Selam. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz güzel clutch çantamızı yapacağız. Ben bu şekilde iki renk pullu ip ve kağıt ip seçtim. Kapak uzunluğum 25 santimdi. Buna uygun oranda zincirimi çekerek başlıyorum. Burada zincirlerin ortalama 1 santim kadar kapağa geçmesine özen gösterelim. Sonrasında çekmiş olduğumuz bütün zincirleri bu şekilde sık iğnelerimizi yapıyoruz. Sık iğnelerimizi yaparken de zincirimizin arka tarafını çevirip arkadaki kesik çizgilere batarak sıramızın sonuna kadar geliyoruz. Artık pullarımız kendini yavaş yavaş göstermeye başladı. Bakın pullarımız her zaman örgümüzün arka tarafında kalacak. Aynı zamanda kapağımla da eşit gidiyor. Bunu hafif el ütüsüyle de böyle bakıp karar verebilirsiniz. Çantamın tabanı sadece birer sıradan oluşuyor. Bakın bir kere gidiyor, bir kere geliyoruz ve bitiyor. Spiral şekilde dönerek örüyoruz. Sadece kenarlara üçer tane artırma yapacağız. O da ilk sıraya mahsus. Evet, sıra sonundayım. Şimdi burada son battığım yere iki tane daha sık iğne yapıp artık dönüşümü yapıyorum. Burada üçlemiş olduk sık iğnemizi. Şimdi her bir sık iğnemize karşılık gelen şekilde, bakın onları zaten göreceksiniz. Sıra sonuna kadar gelip bu şekilde tabanımı tamamlıyorum. Örmeye devam ederken de dikkatimi çekiyor gerçekten. Pullar şahane. Bakın bu çantamın arkası, bu da ön yüzü aslında. Biz arka yüzünü kullanacağız. Tıpkı bu çantada olduğu gibi bu çantanın da arka yüzünü kullandık. Şimdiki sırada bakın bu şekilde sıra sonuna geldim. Ön loblardan, ön kanatlardan birer tane alarak bu şekilde sık iğnelerimizi yapıyoruz. Bakın bu şekilde giriyorum ve sık iğnelerimi yapıyorum. Sadece tek kanattan alıyoruz. Bunu sıranın sonuna kadar gelerek tamamlıyoruz. Aynı şekilde dönüşümüzü hiçbir artırma yapmadan yapıp sıramızın en başına kadar bu şekilde geliyoruz hanımlar. Evet, bakın bu şekilde tamamladık. Çantamızın taban kısmı artık hazır. Ve pulların yoğunluğu gerçekten şahane. Şimdi şiş örgüsü gibi görünen ancak tığla ördüğüm çantayı nasıl yaptığımdan bahsedeceğim. Bakın burada bir öncekinde ön kanatlardan almıştık. Artık arka kanattaki tek kanatlardan alarak ilerliyoruz. Bakın bu şekilde arkadaki tek kanattan, tek lobdan alarak sık iğnelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Sadece bir tanesi fakat içten bu sefer. Artık çantamızın tamamı bu şekilde ilerleyecek hanımlar. Görmüş olduğunuz bu görüntüyü de bu şekilde vereceksiniz. Arka kanatlardan tek tek alarak ilerliyoruz. Bakın videoda gösterdiğim gibi bu şekilde alarak ilerliyoruz ve sonuç bu oluyor. Umarım sizler de keyifle örersiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.